Asgari ücretin günlüğü 730 lira olmuş ve ben bu oyundan günlük 700 TL para kazanıyorum. Neredeyse bir asgari ücret kadar para kazanıyorum. Yani bu oyun şurada gördüğünüz gibi 2018'den beri aktif. Yani 7 yıldır 8. yılına doğru gidiyor aktif. Ve hala sisteme girenlerin para kazanabildiğine vaat ediyorum. Benim bu gördüğünüz hesabım yaklaşık 6 aylık bir hesap. Şu anda gördüğünüz gibi oyunda 5 milyon kullanıcı var ve ben 238. sıradayım. Yani bu demek istediğim şu. Oyunda hala ilk sıralara girebiliyorsunuz. Hala popülaritesi yükselmiş durumda değil. Bu oyuna girenlerin hala kazanabileceği bir sistemdeyiz. Yani geç kalmayıp yerine gelmeni istiyorum. Neden korkuyorum biliyor musun? Bu videoya şu anda bir şekilde geldin. Nasıl geldin? İnternetten para kazanma yöntemlerini arıyorsun. Nasıl para kazanabileceğin yöntemlerini arıyorsun değil mi? Bu şekilde geldin. Şimdi sen bu videoyu es geçtikten sonra işte bir yıl, 2 yıl sonra tekrar başka bir yerde ya da başka bir şekilde bu siteyi tekrar gördüğün zaman ya böyle bir sistem varmış deyip de girmemiş olmanın pişmanlığını yaşamanı istemiyorum abi. O yüzden eğer ki yapabileceğine, inanabileceğini düşünüyorsan buyur gel, ben sana yardımcı olmaya çalışırım. Bir Telegram grubumuz var. Yaklaşık içerisinde 300 kişi var. Sadece RollerCoin konuşuyoruz. RollerCoin içerikleri hakkında paylaşım yapıyoruz. Bu sistem için konuşuyoruz. Gelirsen elimizden geldiğince sana öğretmeye çalışırız. Şimdi ben sana buradan sıfırdan bu sistemi anlatmaya kalksam burası 2-3 saatlik bir video çıkar. Sıfırdan ben sana anlatamam ama gelirsen elimden geldiğince destek sağlamaya çalışırım. Yani ben olmasam diğer arkadaşlar yardımcı olur. Çünkü orada bir topluluk, bir aile olmuş durumdayız. Ve hepimizin tek bir gayesi var. Para kazanabilmek. 3 kuruş, 5 kuruş. Kimisi ayda 2000 lira kazansam yeter diyor. Kimisi 10.000 lira, kimisi 20.000 lira. Ben şu an aylık dediğim gibi 20.000 lira civarında bir para kazanıyorum. Hedefim bunu aylık 40-50 bin liralara çıkarmak. Nasip olursa bunu an ve an sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Elimden geldiğince gelebilirsem göreceksiniz. Gelemezsem zaten <laughs> gene göreceksiniz. Diyorum yani yapacağım demiyorum. Yapmak için elimden geleni yapıyorum demeye çalışıyorum. Bu şekilde abi sisteme girdiğiniz zaman kesinlikle aylık, hani şöyle söyleyeyim size, basit bir şekilde hareket ederek aylık 500 TL'lere, 1000 TL'lere çıkartabilirsiniz hesabınızı ya. Bu tarayıcı üzerinden oynanan bir şey. Yani site üzerinden giriyoruz biz buraya. Yani herhangi bir uygulama indirmek zorunda değilsin, bir şey yapmak zorunda değilsin. Bilgisayarında ya da telefonda oyunun açık durmasına gerek yok. Mantık ne şurada? Burada makinelerimiz var, madenci dediklerimiz. Bunların her birinin gücü ve bonusu farklı oluyor. Biz bunları ne kadar güçlü alıp raflarımıza koyarsak total gücümüz o kadar artıyor. Artması karşılığında ben şu anda Solana kazıyorum. Sen istediğini kazanabilirsin içerisinde. İşte X-Ripple, TRX, Dogecoin, Bitcoin, Ethereum, BNB, Polygon, Solana, Litecoin gibi coinler var. Yenileri de ekleniyor. Ben şu an Solana kazıyorum. Kendi gücüm karşılığında her işte blok ödülü olarak 0.04 Solana dağıtılıyormuş her 10 dakikada bir. Benim gücüm karşılığında 0.3052 Solana geliyormuş. Yaklaşık her 10 dakikada bir 4.5 TL hesabıma yatıyor. Dediğim gibi ben bu sistemi şu an kapatayım. 24 saat daha bakmayayım. Her 10 dakikada bir yatmış oluyor bu ödül benim hesabıma. Karşılığında ne yapıyorum? Alt limitleri var işte. Örnek veriyorum.
TRX'te 1000 lira, işte Solana'da 4000 lira gibi alt limitler var. Hangi coin'i kazıyorsanız alt limite ulaştığınız zaman çekim talebi veriyorsunuz. Ertesi gün hesabınıza para geliyor. Bu şekilde bir sistem, yani daha basit bir şekilde nasıl ifade edilebilir? Burada siz girdiğiniz zaman tabii ki sizde şuralar bomboş olacak. Herhangi bir şey olmayacak. Girdiğiniz zaman öncelikle yapmanız gereken şuradaki günlük görevler. Günlük görevler de çok basit görevler. Yani 20 tane basit oyun oyna diyor. Şurada gidip 20 tane oyun oynuyorsun yani. 0.01 task diyor, 0.02 task diyor, 0.2 task diyor, komple task diyor. Şunların hepsi, hatta 0.07 task. Şunların 5, 4-5 tane görevin hepsi tek bir göreve bakıyor. Şurada gelip bugün günlük değişiyor bunlar. Buradan ya şu üst kısımda çıkan anketler oluyor işte ödül veren. Onları yapmanız gerekiyor. Ya da şurada işte oyunlar var. Bunların her birinden ödül alırsınız demiyorum da başarabildiğinizden ödül alabilirsiniz. Kimisi indir kaydol ödül veriyor. Kimisi indir işte 3. seviyeye gel, 5. seviyeye gel ödül veriyor gibi ödül görevler var. Bunları yapmanız gerekiyor. Burada RLT dediğimde şu Roller Token şu anda herhangi bir borsada listelememiş, sadece oyun içerisine entegre edilmiş. Her bir RLT 1 dolara tekabül ediyor. Böyle bu sistem içerisinde kullandığımız para birimi. Burada günlük ve haftalık görevleri beraber yaparsanız zaten burada her hafta 20-25 RLT kazanabiliyorsunuz. Anketlerden, tasklardan da 20-25 RLT kazanabiliyorsunuz. Yani bir hafta içerisinde 40, 40, 45, 50 RLT civarında rahatlıkla bir kazanç sağlayabilirsiniz. Bunun ikinci bir avantajı şu. Bizim burada marketplace kısmımız var. Bu marketplace nedir? Oyun içerisinde sistemin bize değil de hani RLT ile kullanıcıların birbirlerine makina, herhangi bir şey satıp alabildiğimiz bir market diyebilirim. Örnek vereyim. Şu makineye tıkladığım zaman burada ortalama yani 60 günlük grafiğine kadar bakabiliyorsun. Yani daha öncesinde bu makine 6'ya satılmış gördüğün gibi, 7'ye satılmış. İlk zamanlar 10 RLT'ye satılmış. Şu anda gördüğünüz gibi 9.97. Örnek veriyorum. Dün mesela 9.45'ten satılmış mesela. Bunu diyor en sonuncusu. Şöyle 7 güne geleyim tekrar. Dün 9.45'te satılmış. Şimdi burada birisi gelip yani burayı kollayabilecek vaktim varsa mesela birisi gelip bunu 6'ya koyarsa abi direkt sen 6'ya al, tekrar 9'a geri koy. Al sana al sat yaparak kar yapmak. Bu şekilde kendi hesabını büyütebilirsin. Yani burada pek çok şey var. Yani şurada şu anda şöyle Türkçe'ye çevireyim sizin için de daha anlayışlı olsun. Burada satılan ürünler, ticaret hacmi, yani burada yapılan yani dönen paralara baksana, oyun içerisindeki dönen paralara, yani RLT cinsinde. Çok güzel paralar dönüyor. 30 gün için bu gösteriyor. O yüzden burada her türlü para kazanabilirsiniz. Gerçekten hani güzel bir ticaret var burada. Hızlı bir ticaret var. Dediğim gibi 0.36 bu gelir birisi 0.20'ye koyar. Sen al hemen satışa koy. Buradan para kazanabilirsiniz. Günlük, haftalık görevlerden para kazanabiliyorsunuz. Etkinliklerden para kazanabiliyorsunuz. Burada anlatmaya çalıştığım şey şu.
Örnek veriyorum. Sen bir karar verdin diyelim. Bir kumbara yaptın diyelim. Kumbara yaptın. Her gün 100 lira atıyorsun. Bir ayın sonunda ne kadar olur? 3000 lira olur. Sen bir ayın sonunda o kumbarayı patlatırsan elinde 3000 lira para geçer. Ama değer mi? 3000 lira için değmez. Zaten bir ayda çok bir şey olmaz. Enflasyonu göz önünde etmezsek şöyle bir gerçek var. Örnek veriyorum. Bir ay değil de sen bunu bir sene yaparsan 36 bin lira kenardan para gelir sana. 2 yıl yaparsan 72 bin lira gelir. 3 yıl yaparsan 110 bin lira para gelir. Yani ne kadar istikrar sağlatırsan o kadar kazanç sağlarsın. Bu oyunda şunu gördüm ben. Her şeyi bana, yani ben bu oyunun içerisinde 5 yıldır varım. Ara vermiştim, 6 aydır düzenli oynuyorum. Ama 5 yıl önce bana her şeyi soran ve benimle birlikte oyuna başlayan birisi oyunu bırakmamış. Şu anda aylık 70-80 bin lira kazançlara çıkmış. Ben şu an pişmanım, pişmanım. Evet, gerçekten pişmanım. Şu an ayda 20 bin liraya çıktım. Hedefim yakın zamanda 40 bin liranın üzerine çıkmak. Nasip olursa daha da ilerletmeyi planlıyorum. Yapabilirsem zaten beraber göreceğiz inşallah. Şimdilik anlatacaklarım bu kadardı. Kafanıza takılan soru varsa yorumlara yazabilirsiniz. Telegram linkini açıklamalar kısmına bırakıyorum. Sitenin linki de açıklamalar ve yorumlar kısmında var. Buradan gelebilirsiniz. Telegram'da kafanıza takılan bir soru varsa elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Kanalımda zaten gerekli videolar var. Eksik kaldığınız yerde de dediğim gibi sorabilirsiniz. Elimden geleni yaparım. Buraya kadar beni izlediyseniz gerçekten teşekkür ederim. Çok çok teşekkür ederim. Sizler sayesinde bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince. Destekleriniz için çok çok teşekkür ediyorum. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın.